Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hedefimiz demir bulmak. O zaman başlayalım. Evet. İlk başta ağaç kırarak başlayacağız hemen. Bakalım. Bu videoyu bir iki bölüme falan bölmeyi düşünüyorum. Biraz burada kasılacağım. Ondan sonraki günde zaten, yani ondan sonraki videolara demiri buluruz diye düşünüyorum. Çünkü gece saat geç oldu. Bu yüzden evet, orada tahtamız kaldı. Neyse boşver. Hemen pardon. Hemen bir çalışma masası yapalım. Ben çalışma masası. Buradan çubuk. Bir saniye. Bunu şöyle koyalım. Şunları da şöyle koyalım. Bir tane balta. Bir tane kazma. Tamam. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şundan evet, taş var burada. Güzel. Taş devrime geçip biraz köy bulmaya çalışacağım. Taş İlk dakikadan demir bulmamışız herhalde. Tamam. İlk dakikadan demir bulsaydık zaten çok nadir olurduk. Yani efsanevi bir şey olurdu. İlk dakikadan demir bulmak istemem. Videonun uzun sürmesini isterim biraz daha. Şimdi köy bulmaya çalışalım. Biraz kastı. Ama sıkıntı yok. Biraz çankları düşünmem lazım. Evet, sonra şimdi daha iyi. Evet. Hemen çıkalım. Hangi taraf düzlükse o tarafa gideceğim tabii ki de. Bu taraftan bir gidelim dağa ve bakalım dağdan kuş bakışı. Dağ amma yüksek. Yeryüzü gözükmüyor. Evet, şu taraf çok güzel. Hayır, düşme. Evet, sonunda kurtardık çok şükür. İnelim.
Atla atladık hemen. Yapraklar sayesinde kurtulduk zaten. Buradan atlamam. İstediğiniz gibi denize atlayalım. Evet. Belki burada demir vardır ama bakmayacağım. Burada demir olduğunu şey yapmıyorum hiç. Sanmıyorum. Altı boşluk. Evet. O yüzden buralara kıracağız. Köy bulmaya çalış Köy bulmaya çalışacağım. Köy bulursak zaten hemen her şeyi toplarız. Evet, hadi çıkalım. Evet, tamam. Allah. Çok korktum. Koyunları öldürmemiz gerek. Hem acıktık hem de gün yani yatak yapmamız lazım. Hop, şuradan bir tane daha koyun var, onu da öldürelim. Güzel. Genelde bu biyomda bayağı bir köy çıkıyor.
Biraz domuz öldürelim. Tek at. Ama et yedik. Et sto atlarım sanmıştım. <clears throat> Şuradan et stoğumuzu tekrardan güzelce ya kaçma ha. Oraya vur. Biz bir taş devrine. Oo, sıkıntı kardeşim. Sıkıntı büyük vallahi. Buradan hemen bir taş devrine geçmemiz lazım bizim. Baltayı ver. Şurada kalsın. Kazmayı ver. Şurada kalsın. Sıkıntı kardeşim. Neyse onları öldürebilir miyiz tam emin değilim. İnşallah öldüreceğiz. Fazla da yaklaşmasam mı ya? Demir gördüm. Ama oraya nasıl gideceğiz? Hayır hayır. Ölmek istemem. Demir. Demiri ilk bölümden bulduk işte. Neyse alalım. Bu kadar sürdü. Yani basitti. Ama bunu pişirmemiz de var. Bir de pişireceğiz bunu. O da sıkıntı. Hemen birkaç tane daha taş toplayalım. Sanırım dokuzdu ama ben biraz daha fazla topladım. Garanti olsun. Oo.
Evet, buradan ölmek istemeyiz. Buradan da ölmek istemeyiz. Abi vallahi özür dilerim. Ben kaçmam. <laughs> Çalışma masası. Koy. Ee, yatak yap yatak. Hadi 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 hadi. Haydi. Hayır hayır. Yat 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 yat. Arkadaşlar şimdi zaten demirimiz de oldu. Kaç. Yanacaksın. Yan böyle. İki kalbim kaldı. Hala var. Direkt biz burada bir alan oluşturalım en iyisi. Düzenleyelim. Tamamdır. Buraya yatağımızı koyalım. İkinci bölümde de demir set olma olsun o zaman. Demir set olalım ikinci bölümde de. Ee, hemen şunu pişirelim, pişirelim ama. Ops. Bir tane fırın. Fırını şuraya koyalım. Baltamız feda olsun ona. Ve neyse, kazmaya gerek yok. Kazmayı şey yapmayacağım. Ve ilk demirimizi yaptık. Burada. Güzel. Burada videomuzu sonlandıralım. Herkese iyi akşamlar ve görüşürüz.